Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babam böyle çok çiçek aldı. Yapacağız biz babacığımla.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Beren'e bugün çiçekler aldık. Balkonumuzu süsleyeceğiz.
Ben hemen başlayayım baba.
Şöyle saksılarımız var. Bu saksılarımızın içine ilk başta toprağımızı dolduruyoruz.
Ama ben şunları yapayım.
Güzel bir teras yapmak istiyoruz Beren'e.
Baba bir tanesini de ben doldurabilir miyim?
Efendim kızım. Tabii dur açayım bir dakika.
Tamam sen aç.
Makas değil. Şuradan tut şöyle. Heh. Tut bunu göm. Göm buraya.
Tamam. Şu yaprak düştü.
Olsun kızım, koy bakalım buraya. Evet, bunu da böyle buraya şöyle gömelim.
Koyduk. Ama çiçekler çok tatlı değil mi?
Bir dakika. Evet kızım, çok güzel çiçekler.
Tamam.
Bakalım bitince.
Ben de alabilir miyim?
Tabii. Sen de alabilirsin tabii kızım. Şurada bir tane daha var aynısından.
Dökülüyor ama.
Onlar şans çiçeği.
Şöyle.
Ayaklarım bütün mahvoldu.
Olsun kızım, toplayacağız en son.
Evet arkadaşlar. Ama çok tatlı çiçekler arkadaşlar. Ben bu çiçeklere bayıldım. Şu an birinci saksımız orada. Birincisine diktik. Şimdi ikinci saksımıza geçtik.
Evet kızım, güzel oluyor.
Evet bence de. Çok güzel.
Çok da güzel kokuyor değil mi?
Evet. Evet.
Çok güzel oldu.
Beren şu araları da toprak at kızım.
Tamam. Hemen şuraları da atıyorum.
Evet.
Şuraları da Tamam.
Dur şöyle yapalım bir saniye.
Oo, şu yaprakları.
Bu da güzel oldu ama ha Beren.
Evet, çok güzel oldu. Aslında bir dahaki videomuz da çok güzel olacak.
Evet, sonunda bakalım nasıl bir terasımız olacak. Göreceğiz.
Evet.
Bence sen burada güzel bir keyif yapacaksın bu yaz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncüsünü de bitirdik. Sıra dördüncüde.
Oo, bu da güzel oldu ama Beren.
Evet, çok güzel oldu.
Evet. Şimdi bunu koyup öbür önümüzü alalım.
Terasımızda çiçekler açtı.
Makas alabilir miyiz?
Dur.
Harika oldu.
Makasımızı alalım. Bekleyin.
Tabii.
Evet arkadaşlar, ben de bir tane yaptım. Şimdi ben bunu gömeceğim. Şuradan şeyimi alayım. Ben hızlı. Çok ağırmış. Oy.
Daha şu.
Efe al oğlum onu da sen. Şuraya kenarıya göm onu da.
Toprakla oynayalım, enerjimizi atalım arkadaşlar. <laughs> Uzun zamandır toprağa hasret kaldık malum. Koronadan dolayı.
Doldurun siz.
Evet arkadaşlar, şimdi de son saksımızı şuradan çıkarttık. Öbür son kalanı da şu ortadaki küçüğü de buraya ektik. Son kalmıştı. Abim elimdeydi.
Tamam, dur bakayım şimdi kızım.
Tamam.
Bunu da yerine alalım.
Arkadaşlar çiçeklerimizi ektik. Şimdi de havuzumuzu şişirdik. Şimdi de havuzumuzun suyunu dolduruyoruz. Arkadaşlar yalnız ben bu havuzu içine girip yüzeceğim. Bıcı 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 bıcı.
Evet anneciğim, çok güzel yüzeceksin.
Evet. Mayomu da giyeceğim.
Evet, şimdi hemen dolsun havuzumuz, tamam mı?
Evet.
Hava da çok güzel zaten.
Evet, baksana güneş var.
Evet aşkım, çiçeklerimiz de çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, suyumuz dolmaya başladı. Beren dayanamadı, girdi arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar çok mutlu. Anneciğim babacığım çok teşekkür ederim.
Rica ederiz bir tanem. Yeter ki oynayın, eğlenin. <laughs> Daha şu anda az doldu arkadaşlar. Biraz daha dol, yani bayağı bir daha dolması gerekiyor.
Oo, dondum. Evet arkadaşlar şimdi kardavamızı getirdik. Şimdi de ben kardaktan havuzun içine atlayacağım. Abi şey kafasını şey olsun bir de ben oynayalım mı? Ha? Hadi.
Ay, çok iyi. Kim kazandı?
Ne?
Kim kazandı?
Beren.
Beren mi kazandı?
Evet.
İlk kim çıkardı kafasını Beren? Değil mi?
Hadi bakalım.
Hadi gel bir daha.
Gezin altında gezin.
3, 2,
Evet arkadaşlar. Şimdi bir daha yapıyoruz. Gel abi.
gel. 3, 2, 1.
Bekle. Şimdi şöyle. Şöyle çek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi çekelim sizi seviyorum.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz.